Selamlar arkadaşlar. Samsun'dan hepinize merhaba. Bugün çok güzel bir konu ve konseptle birlikteyiz. Onur'la beraberiz. Selamlar Onur.
Selam, hoş geldin Okan.
Ee, birazcık yüksek sesle devam edelim.
<laughs> Mikrofon yok.
<laughs> Mikrofonumuz yok. Bir anda gelişti olay. Onur benim eski bin grubundan uzun uzun zamanlar önceden beri arkadaşım. Eski bini satan eski şövalyelerden biri.
Eyvallah.
Bu arabaları görünce niye sattığını anladım ve hak verdim. Bu arabaları hep birlikte incelemek istedim. Şimdi önce uzmanlık alanımızdan başlayalım. Tofaş'tan başlayalım. Eski kasa Doğan bu kadar temiz görmemiştim. O yüzden sizlerin de görmesini, incelemesini isterim. Sen bu arabanın alınış hikayesi, gerçi ikisini sen bir aldın. İkisinin alınış hikayesi aynı. Ufak bir bahset istersen.
Ben bir tane Toros aldım. Station Wagon. Heveslendik bir tane Toros yapalım diye. Toros'u da akşam saatlerinde aldık. Çok incelemedim. Bir anda gerçekleşti. Ondan sonra hiç kimse tabii beğenmedi. Kaportacıya götürüyorum, döşemeciye götürüyorum. Bunu diyorlar ki kaldır at çöpe. Hurdaya ver yani arabayı.
Gece e, pişmanlıkla alınmış bir araba.
Pişmanlıkla alınan bir araba. Aslında akşam iyiydi. Gündüz olunca bütün hatalar ortaya çıktı. Velhasıl kelam arabayı sattık. Ben de böyle bir araba istiyorum işte, eski bir araba yapayım diyorum. Bir arkadaşım vesilesiyle dedi ki bana Bafra'da bizim burada ilçede bir araba var. Sana bunu alalım. Tofaş var. Öyle Tofaş, böyle Tofaş. Anlata anlata bitiremiyorlar. Tofaş'a gittik. Bir tane beyaz eşya dükkanı vardı abimizin. <clears throat> Üst katına koymuş. Hani artık ben diyorum ki ya bu arabalar nerede? Buzdolabı mı bakmaya geldik? <laughs> Arabalar nerede falan filan. Çay sohbet derken bir anda çıktık yukarı. Kapıdan çıkar çıkmaz Tofaş görünüyor. Mercedes'i böyle arkamı döndüğüm zaman gördüm. Benim arkadaş diyor işte gel Tofaş'a baksana. Oğlum Tofaş'ta ne işin var? Bırak Tofaş'ı diyor. <laughs> Şuradaki arabaya bak, Mercedes harika. İşte onlar başında pazarlık yapıyor. Ben bunun etrafında işte bakıyorum, dönüyorum falan. Sahibi bizim bir abiye dedim ki abi şunun bir kapısını aç, böyle yaptı. Aman kardeşim sakın dedi yani. On, on dedi böyle satılık da değil, bakılık da değil.
Kırmızı çizgi.
Yani yanından bile geçmene müsaade etmiyor öyle bir adam. Hala Tofaş pazarlığı sürüyor. Ben diyorum ki ya bunların ikisi kaç para olur? <laughs> Tofaş'ta hiç gözüm yok. Tofaş'ı almasak da bunun pazarlığını yapamayacağız gibi bir ortam var yani. Velhasıl kelam biraz e, zaman sonra bir yarım saat kırk beş dakika sonra e, satabilecek kıvama geldi. Ondan sonra ikisinin pazarlığını yapıp zor bela aldık.
İlk sahibi miymiş?
Bu ikisi, ben ikinci sahibiyim ruhsatta.
Tamam. Bu?
Bu da aynı. İkisi de aynı kişinin.
Vay be.
Ee, bu bin dokuz yüz yetmiş üç yılında gümrükten geliyor. Zaten yurt dışında yaşıyorlarmış. Türkiye'ye yerleştikten sonra amca doksan yedi yıllarında vefat ediyor. Karısının üstüne kalıyor. Vekaleten ben ikinci sahibi olarak satın aldım. Araba Amerikan versiyon Mercedes.
Hı hı.
Ee, bu taf ikisi de bir boya revizyonu görüyor.
Aynen belli zaten. Gel kanka ufaktan içine bir bakalım bu arabanın.
Bir saniye.
Bu arada
O duyulmadı.
Bir saniye dur, anlatma şimdi. Şu arabanın bir iç kondisyonuna baksana ya. Yani o kadar güzel ki bak.
Şöyle binelim. Pardon, etiketçiler kızmasın. Koltuk şey olmasın. Şu direksiyonun matlığı, şu torpidonun matlığı. Bir gelip içeriden bir baksana şuradan kanka. Gel buradan gel, buradan gel.
Oradan.
Baksana abi şu güzelliğe. Böyle bir şey olabilir mi bu senede ya? Yani bende Tofaş vardı zaten. Doğan Selex. Ben ona dede diyordum. Bu onun da dedesi. Bu grandfather herhalde.
<laughs> Evet, grandfather.
Transitimiz geçti. Açık havada böyle video sıkıntılarımız olabiliyor. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Sen arabayı gördün. Pazarlığını bitirdin. Dayı ikisinin ilk sahibi.
Dayı rahmetli olmuş, yeğeni olarak e, vekaleten, teyzenin vekaleten, ben teyzeden satış aldım. E, ikisini aldım. Bir hevesle, yani arabaya binmek için o kadar heyecanlıyım ki.
Eski araba kültürünün hevesin var mıydı?
Hiç yok, sıfır.
Sen bedavadan içeri girdin.
Yani ya şöyle, bizim S iki bin camiasında herkesin bir Tofaş'ı olmalı gibi bir hava var.
Evet. Yazılı olmayan bir kural.
Değil mi? Yani bizde de, bende de içimde böyle bir Tofaş ya da bir eski araba, ne bileyim Şahin olur, Doğan olur, Kartal da çok hevesim vardı. Bu araba tamam bize hitap edebilecek bir araba.
Aynen.
Hani bizim her zaman gördüğümüz, heveslendiğimiz arabalarda. Ama bu arabayı görünce böyle sanki on yedi yaşındayım. İlk S iki bini aldığım heves, heyecan. Yani bu araba bambaşka bir şey, boyuta.
Sen ilk eskimini on yedi yaşında mı aldın?
Evet, S iki bini on yedi yaşında almışım.
Ulan adam. Eskiden bu tarz şeyler o kadar anormal değildi arkadaşlar.
Hani bir arabaya ilk görüşte böyle aşık olursun ya.
Aynen.
Çok uzun zaman sonra, on on bir sene sonra ilk defa bunu Mercedes'te yaşadım ben. Sonra arabayı aldım. Ee, zaten bir an önce hani alıp kullanmak istiyorum. İçine bile bindirmiyor bizi. Arabayı aldım, bir yola çıktım. Dikiz aynasından gördüm, böyle bir morali bozuldu, gözleri doldu.
Duygulandı abi.
Aynen, duygulandı. Ee, olsun, bize nasip oldu. Kötü baktığımızı düşünmüyorum. Güzel. Çok da binmem. Üç kere bindim yani. Fazla da binmeye de kıyamıyoruz.
Abi şimdi Doğan'ın içini gösterdik. Doğan tamam yani ee, araba görsel olarak benim çok hoşuma gitti. Koltuk ve torpidoları gel hatta konuşurken gene bir daha bir inceleyelim. Burada tabii arabayı e, takviye yapıp çalıştırdık. Çalışmadığı için şu kapıyı ben dün akşam açtım ilk çok zor açıldı falan. Demek her S iki bincinin bir Tofaşı olmak zorunda.
Her S iki bincinin bir Tofaşı olur. Çünkü oradan geldik.
İstisnasız. Bu arabada tek beğenmediğim şeyi sana söyleyeyim. U S B'li teyip.
Evet. Öyle mi?
Yani
Ama bir Tofaş'ta da bu olmalı değil mi?
ya değil aslında.
Kesinlikle bence olmalı.
Akşamdan bilgisayardan U S B hazırlayıp gelip güncel liste.
Hazırlanacak, dosya yapılacak. Ee, güzel Cengiz Kurtoğlu, Ümit desen.
Bu işin hakkı senin psikopatlığına bağlı. C D de olabilir, kaset de olabilir. Ama U S B bu arabanın harcı değil. Bu Tofaş değil yani.
Bu o değil mi?
Bu kesinlikle o değil. Dediğin gibi ikisinde de boya revizyonu vardı.
Evet.
Tofaş kısmını bitirdiğimizi düşünüyorum. Mercedes'e bakalım. Şöyle bir sıkıntı olabilir. Şimdi Onur'u ben zaten çok uzun zamandır takipleşiyoruz. Ben bu arabaları gördüm. Mercedes beni bir tık etkilemişti. Ama arabayı canlı da görmeniz lazım arkadaşlar.
Evet.
Yani Samsun'da yaşayanlar varsa Onur takıntılı değildir.
<laughs> Evet.
Müsaitliğine göre gösterir, bindirir, gezdirir.
Evet.
Mutlaka inceleyin. Benim çok eski Mercedes kültürüm yok.
Ama bindiğinizde yani çok bambaşka bir araba hissettiğinizi anlıyorsunuz. Şimdi bineceğiz de zaten. Bir de Mercedes'imizi inceleyelim.
Benim de hiç yoktu. Yani hiç aklımın ucundan bir klasik mercedes
Bir de sen arabayı binmeden aldın.
hiç binmedim. Sa- bu kadar, bu kadar, bu kadar yakınlaştık.
Belki binsen beğenmeyecektin arabayı. Kapı açmak falan.
Kapı açmak kesinlikle yok. Yani direksiyonuna oturayım, şey yapayım.
Sence böyle mi olmalı?
Arabayı yani böyle mi olma, böyle olmamalı tabii ama onun için çok değişik bir kıymeti var demek ki yani. Ne bileyim bir...
Ne olursa olsun abi araba benim, bende de mesela eski birinin kıymeti var.
Şunu yapamazsın mesela <laughs> yani.
Asla izin vermez mi?
Yok, imkansız.
Yani biri gelir arabayı inceleyebilir, içine oturabilir, koltuklara böyle atlamadığı sürece, yamyamlık yapmadığı sürece.
Evet. Evet. Arabayı aldıktan sonra işte sunroof'u, sunroof'u sordum, dedim hani bu nasıl açılıyor?
Gel kanka böyle gel, buradan bir de içeri bakalım. Gel içine bir bakalım kanka, sen bize bir şovla. Abi baksana şu döşemelerin durumuna falan.
Sunroof için şimdi yetmiş üç model olduğu için hiç yani kollu falan gördük eski Mercedes'lerde.
Hı hı. Seneye elli yaşında mı bu araba?
Tam bir dahaki bir ay kaldı. Ee, bir ay sonra elli yaşında.
Doğum gününü kutlayacak mısın?
Doğum gününü güzel bir video ile kutlayacağım.
Peki şey özelliği var mı mesela? Hey Mercedes. <laughs> Bu o değil mi?
O olacak ama.
Olacak mı?
Onu ekleyeceğiz. Yeni güncellemede gelecek.
Tamam.
Sunroof'unu sordum işte bu nasıl kollu falan açıyor mu? Yani çok da düğme yok arabanın içinde.
Camlı değil, direkt demir sunroof.
İşte bir normal silecek, sinyal, e, farlar için.
Evet.
Burada bir eski orijinal teybi var.
Hı hı.
Bunları sordum, dedi ki sunroof elektrikli. Allah Allah dedim, yani nasıl oluyor?
Neyin elektriği bu?
Nasıl, neyin elektriği harbiden? Bu arabada da şöyle bir şey varmış. Klima olanları var bunun.
Hı hı.
Klima olanlarında sunroof yok. Sunroof olanlarında da klima yok.
Aa, ikisi aynı anda çok büyük lüksmüş demek ki o sene Mercedes için.
Evet. Evet, öyle bir şey, öyle bir opsiyon yok o zaman. Ya sunroof ya klima, ikisinden biri.
Vay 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 vay. Yalnız arabalar çok temiz revizyon görmüş.
Evet. İçinde falan bir revizyon yok tabii ki.
Yok ama dış olarak mesela orijinal tonunda, orijinal renginde, bu böyle hani üstünkörü yapılmış bir şey olduğunu düşünmüyorum onu.
Sadece evet. Kesinlikle değil.
Bir de e, içi revizyon görmese bile farları, stopları kesinlikle revizyon görmüştür arabanın.
Evet, evet.
Yani dış aksamının bu kadar güzel durabileceğini sanmıyorum. Arkadan şu görüntüsü, bu körüklü tampon olayı nedir bunlarda?
Körüklü tamponu ben de sonradan öğrendim. Ee, Amerikan versiyonlarında var zaten bu. Ee, herhangi bir kaza anında darbeyi yavaşlatsın diye böyle
Vay be. Yani sadece görsel değil.
körük sistemi yapmış. Yok, görsel değil. O zamanların senesinde daha dayanıklı, can güvenliğine önem vermişler. Böyle kaza anında darbeyi yumuşatsın diye böyle bir şey yapmışlar.
Bu arabada en beğendiğin özellik ne?
En beğendiğim özellik gerçekten ne olabilir? İlk gördüğümde çok büyük olması çok hoşuma gitti.
Evet.
Bir de e, Amerikan versiyonunda bu tamponların gelmesi, farların yuvarlak olması En beğendiğim özelliklerden.
Peki bu senin son araban mı?
Büyük ihtimal son arabam.
Değil mi ya abi? Bu insan bu arabadan vazgeçemez. Şimdi içine binip gezeceğiz bu arada. Arabaları kullanacağız da orada daha iyi anlayacaksınız. Anlatabildiğimiz kadar tabii. Dün bir ufak tur attık akşam geldiğimizde. Bunların koltuklarının içinde yaylı bir sistem var. Zaten araba da yaylı.
Evet, yaylı.
Onur'da bir de Polo var, çok hızlı. Polo'yla geldik. Şu tümsekte Polo kaldı. Biz geçtik anasını satayım. Araba burada kaldı yani. Hani bedenen kaldı araba. Bunda tümseklerden geçmek o kadar rahat ki yani bizim gibi eski eski binciler.
Evet.
Ben de artık eskiden beri eski bin olduğu için eski eski binci kategorisinde sayılabilirim diye düşünüyorum. Kasis yani kendimizi kesesimiz geliyor kasiste.
Evet, aynen öyle.
Ama bunda kasis gördüğümde mutlu oluyorum.
Yok.
Hadi bizi şovla Mercedes diyorsun.
Aynen. <laughs> Biraz yaylanalım diyorsun.
Aynen.
<laughs> Aynen öyle.
Çok güzel.
Aynen. Kumanda, değil mi?
Merkezi kilit mi? Buna merkezi kilit yapsan seni topa tutarlar.
Mercedes merkezi.
Hey Mercedes, arka sağ kapıyı aç. Abi şu güzelliğe bakar mısın ya? Yani şu diz mesafesi, koltukların pozisyonu. Bu arabayla bineceksin. Antalya merkezden Kaş'a seyahat edeceksin. Bunun olayı o bence.
Peki Starbucks'ın önüne de dikecek misin?
Dikeceksin. Her pazar. İstisnasız. Fötr şapkayı da takacaksın.
Turşak ya da rahmetli amcamızın işte.
Allah rahmet eylesin.
Ondan kalmış.
Ha, o arabanın içinde geldi.
Evet. Çok istediler geri ama dedim ki ya şimdi onu oradan aldım mı arabanın bir op şey o, e, opsiyonu azalmış gibi hissederim dedim.
Amcaya ayıp olur. Sende de şey var o zaman. Bir şey alırken o arabanın her şeyini almak isteyen tayfadansın.
Bir tek aynasında böyle güzel bir eski nazar boncukları vardı. Onları aldılar.
Hı hı.
Gerisi.
Dün Enes Türker bize şey yazmış. Akşam story attım işte e, abi Cadillac ayna mı o nereden almış abi bir sorsana falan. Dedim kanka hangi parçadan bahsediyorsun?
<laughs> Biz o camia, bu camiadan değiliz aslında.
<laughs> Biz o değiliz anasını satayım yani. Biz bu dünyanın insanı değiliz. Zaten arabalarla ilgili çok detaylı bilgi vermememizden <laughs> anlamışsınızdır.
<laughs> Aynen öyle, aynen öyle.
Şimdi bu araba Mercedes-Benz değil.
Daimler Benz.
İlk defa duydum bunu da bu arada.
Evet, ben de ilk defa duymuştum. Mercedes'in ilk senelerdeki ismi Daimler Benz'miş.
İlk çıktığında.
Hatta onu da göstereyim. Bu var var burada.
Logosu var mı ona ait? Motor içine bakabiliyor muyuz?
Tabii tabii.
Dün ona hiç bakmadık mesela, merak ettim.
Bu ön panelde Daimler Benz yazıyor. Bu araba Mercedes Benz değil yani.
Bakalım abi. Bu arada arabalar biraz tozlu olabilir. Bu video fikri bir anda gelişti. Daha doğrusu sizin storylere yazmanızla oldu. Abi videoda çek, görelim arabayı detaylı demenizle.
Bak.
Ondan dolayı biraz tozlu tuning.
Daimler Benz.
Aa, harbiden.
Stuttgart yazıyor.
Stuttgart Samsun'un biraz yukarısı.
Az yukarısı.
Az yukarısı. Bunun numarası falan da kilosu falan her şeyi yazıyor. Ne kilosu, motor kilosu ıvır zıvır.
Evet, evet. Evet.
Motor içi falan best.
Güzel. O senelerden yani en ufak bir darbesi falan yok zaten.
Vay be. Bir de bir bagajına bakalım.
Hemen bak. Orada da güzel evraklar var.
Eskilerden kalma şeyler var mı öyle? Detay.
Var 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 var.
Hadi bakalım.
Kağıdın ilk çıktığı senelerden.
Kağıdın icadından itibaren.
Saman kağıt derler ya.
Abi ben şunu merak ediyorum. Şimdi düşünsene, bu araba yetmiş iki modelde değil mi? yetmiş üç.
yetmiş üç.
O yılda yetmiş üç yılında yani düşün, Tofaşlar doksan bir doksan altı model ne kadar seviliyordu o yıl. yetmiş üç yılında bir adam geldi bunu bayiden aldı, kontağını çalıştırdı ve bindi. Yani yetmiş üçlü yıllarda Türkiye'ye hayal edin ve bindiğiniz araba bu.
Ama bir zenginlik var değil mi?
Vekaletname mi? Evet.
Bir zenginlik var.
Tatlı bir zenginlik var.
Var var.
Şöyle.
Tüm kağıtları, evrakları, vergiler eskimeye başladı.
Aa, kağıtlar bak eskimeye başladı. Harbiden öyle. Bu ne bakanlığı?
Mesela bu Kastamonu'ya ilk ithal ediliyor ya.
İçişleri. Hı hı.
Vergi kağıtları seksen üç.
Eski plakası otuz yedi miymiş?
Bak bin dokuz yüz yetmiş dördün kağıdı.
Aga be, şu kağıda bir dokunmak bile bir mucize ya.
bin dokuz yüz yetmiş dört yazıyor.
Vay vay vay. Trafik Şube Müdürlüğü Kastamonu.
Bu e, ithal etmek için gümrükte hazırlanmış olan kağıtlar.
Hmm. Abi yani bir tarihi eserle baş başayım şu an.
Hı.
Garantisi hala devam ediyor mu arabanın? İyi, iyi niyet garantisi mi?
Bir beş yıl uzatma yapacağız. ellinci senede bitiyormuş. <laughs>
<laughs> Araba o zaman, evet, araba o zaman ithal.
Bu da bak yetmiş dört. İthal.
Orijinal Borusan değil.
Ya çok aradık aslında da bayi çıkışını bulamadık. Bak ilk kağıdı bu.
Ha.
yetmiş üçten.
Binek otomobil.
Trafik şa- şahadatnamesi.
<laughs> Şah trafik şehadetnamesi.
<laughs>
Vay vay vay. Ya şimdi etiketçi arkadaşlar ve e, bu tarz arabalara değer veren arkadaşlar bize bir tık sövecek cahiliyetimize.
Evet.
Ee, bu ne? Carnet, Passage, Downs. Bu hangi dil? İtalyanca mı? Nece?
İtalya
Aa.
diyor. Bu da yetmiş yedi.
bin dokuz yüz yetmiş yedi. Biz o zamanlar yoktuk. Yani bize ait hiçbir şey bile yoktu dünyada. Ama dede vardı hala. Bu nasıl açılıyor? Vay vay vay. Abi çok ilginç ya. Böyle bir gömü bulmuş gibi hissediyorum kendimi.
Evet.
Bir tarihi eserle baş başaymışım gibi hissediyorum.
En keyifli kısmı da kullanması.
O zaman hadi kullanma aşamalarına geçelim.
Sana yakışır.
Sana yakışır.
Hayır.
Geç geç.
Asla. Sana yakışır. Anahtar da dört tane var.
Hadi binelim.
Orijinal.
Değişik bir anahtar. Immobilizer yok mu?
Immobilizer yok.
Hadi binelim.
Neden ilk Mercedes'le başlıyoruz?
Tofaş'la başlayalım. İlk ondan öyle öyle yapalım, evet. Çünkü buna binersek buna binmek istemeyebiliriz arkadaşlar.
<laughs> Evet.
Dün öyle bir kültür şoku yaşadık, doğru.
Evet.
O zaman Tofaş sana yakışır, geç. Benzin az bitmesin.
Doğru, Tofaş bana yakışır.
Tarihi eser aracımızın içindeyiz arkadaşlar. Ufak bir seyahatname yapacağız şimdi. Şöyle şu torpido matlığı beni benden aldı arabanın. Koltukların güzelliği. Bir de Egemen'e teşekkür ediyorum. Videolarda bize yardımcı olduğun için kanka.
İnşallah güzel olmuş.
Egemen'i hepiniz tanırsınız aslında ama isim olarak değil cisim olarak Type R Turkey sayfasının sahibi. Değil mi kanka?
Öyle.
Koltukların güzelliği, rahatlığı. Arka koltuklar daha rahat. Dün biz gezdik bu arabayla.
Çok iyi.
Ama şimdi bundan sonraki arabada daha da farklı şeyler yaşayacağız.
Ama hep ikinci plana kalıyor işte bu araba.
Ney? Bu araba mı? Ya ama ikisini yan yana çekersen kalır.
Ben
Biz bu arabaya bakmaya geldik.
bunun arasına,
Aynı kendi yaşadığını bize yaşattın.
bununla onun arasına bir araba sıkıştırmamız lazım.
Şart. Evet.
Turbo tipo mu?
Şey, Turbo Uno.
<laughs> Turbo.
Aynen.
Yok o değil bence.
Ney?
Kartal.
Onunla bunun arasına sıkışmaz. Eski bir B M W falan da olabilir bak. Ama o arabayı sende çok tutmazlar.
İnşallah.
Hastaları vardır, alırlar bence.
Bakacağız. Önce birkaç damla yaş.
Ne hissediyorsun bunu kullanırken?
Bunu işte.
Bunu mu hissediyorsun?
Gözlerimden <laughs> süzüldü.
Süzülüyor mu? Şu arkada fren lambaları var.
İnanmadım yıkıl.
Bakın bunlar orijinalmiş arkadaşlar. Frene bastığınızda arkada yanıyor. Pioneer'lar var arkada. Şu teyp sadece bu arabanın teybi değil yani. Yakışmamış. Onun haricinde arabaya puanım on üzerinden on bir. yirmi birinci yüzyıldayız. Ha, modumuz bu diyorsun.
Aslında hani bu arabanın tam olarak olayı bu değil. Daha böyle basık falan, momo jantlar falan olsa.
Yok yok, bu arabanın tam olayı bu. Sadece eski nesil Pioneer.
Şu mu? Şu mu bunun? Değil mi?
Evet, bu bu modu bu. Böyle bir modu var. Yani bu
Ama anlamsızca şöyle olasım da geliyor yani bak.
istemsizce mi? O vitesi bir daha yap bakayım. Ha. Yani bir kültür karmaşası, bir şey diyemem. Tarz meselesi.
Kültür var. Ama sen bir de Mercedes'te gör mesela.
Bir de beni Mercedes'te izle diyorsun ha. Şimdi şu zevki tatmak istiyorum. Haydi bismillah. Okan Bey <laughs> buyurun efendim.
Hey Mercedes.
<laughs>
Gidelim.
Abi yani şu mesafeye bak.
Götür bizi. Götür bizi.
Şu oturuş pozisyonuna bak. Şu için güzelliği, döşemeler, Allah'ım çıldıracağım ya. Nazar değmesin maşallah. Bir havası var da.
Hidrolik var ya, ondan rahat.
Öndeki yıldızı iş-, e, hizalayıp öyle mi gidiyorsun?
Tam olarak ona e, ilk başta alışamadım. Çünkü ben böyle yıldızlı Mercedes'e binmedim yani. Ama ondan sonra gerçekten çok faydası. Keşke hep böyle o kalsaymış.
Değil mi?
Ya vallahi niye bunu bozmuşlar ki ya?
Ya şu an videoyu çekiyorum ama arkadaşlar şu koltuklar o kadar yaylanıyor ki bir yerde. Yani tümsekten geçince falan. Resmen dans ediyorsun bak tümsek. Senin gibi bir eski binciyi bu hale getiren hayat utansın Onur ya.
Daimler Benz.
Dayım vermez. <laughs>
Araba bunlarmış.
Araba bunlarmış harbiden.
elli sene sonra tanıştık.
O da üzücü bir şey.
Öyle.
Belki bak oraya gidip bu arabayı hiç görmesen hayatının hiçbir yerinde bir Mercedes olmayacaktı.
Evet. Olmuyor. Çünkü çok alakası. Hani Honda'dan sonra yine bir ince B M W'si olası geliyor mesela.
Değil mi? Bir agresif ruhu arıyor insan.
B M W'ci. Bir agresif ruhu var ama e, araba ruhu o değilmiş. Ben onu çok sonradan anladım yani.
Olay bu mu diyorsun?
Olay bunlarmış yani. Tabii benim için S iki bin her zaman çok bambaşka bir yerde de bunlar da gerçekten çok kaliteli bir arabaya bindiğini hissettiriyor yani.
Ki bunca eski dönem olmasına rağmen şu an şu arabanın bana verdiği hissiyatı hiçbir arabadan alamadım arka koltuğunda mesela.
Evet.
Neyse bismillah.
Seni be.
İlk defa böyle bir araba süreceğim arkadaşlar. Nasıl yakıştı ama?
İşte bu. <laughs>
Ah, el frenini attı.
Evet.
Dört vites araba.
Evet, dört.
El frenini arıyorum hala burada psikolojikman. Gidiyor muyuz? Hazır mı her şey?
Her şey stabil.
Vay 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 vay. Aa. Şu konfor, rahatlık abi bu nedir ya? Kemerimizi de takalım. Şu kadranların güzelliği, torpidonun güzelliği, sürme hissiyatı harikaymış arabanın ve şey, arkada da onu anlayamıyorsun ama gemi sürüyorsun şu an.
Evet.
Yani önünü görüyorsun, arkasını görüyorsun ve araba çok büyük, yani anlamsız büyük ve sen bir Almancısın. <laughs>
<laughs>
Vay baba vay. Göstergelerin şu güzelliğine baksana ya. Bu araba da yani kilometre de var arabada aslında biraz.
Evet, üç yüz seksen sekiz binde.
Ama sen bu araba otuz binde desen ben bunu ikna olurum yani kilometreye bakmasam. Arabanın her şeyi çok yeni. Restore eden ustalar helal olsun yani. Hakkını vermişler arabanın.
Evet. Evet.
Şu direksiyonu, şu kemik hissiyatı falan çıldıracağım ya.
Rahatlık.
Vallahi rahatlık. Hadi buradan içeri girelim.
Ben bir tur attır bize artık. Lütfen.
<laughs> Tamam, şuradan şöyle gidip gelelim.
İn, in, inmek istemiyorum.
Gitmek istemiyorum, hayır.
<laughs> Evet.
<laughs> Sen bu arabayı kaçıncı binişin senin?
Ee, seninle dört.
Benimle dört.
Evet.
Benim de iki olduğuna göre senin kadar söz sahibiyim neredeyse arabada. Bilgi sahibiyim ben.
Yarı yarıya ortak sayılırız.
Yarı yarıya ortak sayılırım artık.
<laughs> Evet.
Arkadaşlar yani hepiniz bir yerde inşallah denk gelir incelerseniz ve kullanma fırsatınız olur. Ee, biz bunun, bununla ilgili çok bilgimiz olmadan bu arabayı incelediğimiz için bize lütfen kızmayın. Otomobil sever olarak bu arabayı görmek ve binmek benim hayalim de. Onur'un profilinden görmüştüm. Sağ olsun nasip oldu.
Ee, kendimi çok mutlu hissettim ya. Yani bu anı da bir otomobil sever olarak sizlerle paylaşmak istedim.
Otomobiller arası kıyaslar mısın abi?
Otomobiller arası kıyasladığında yeni olan hiçbir...
Mesela en rahat bindiğin araba, değil mi?
Bu abi. Kesinlikle bu.
Yeni eski fark etmez.
Yeni eski fark etmez. Çok bir eski araba, bu tarz eski arabalara binmedim zaten ama yani A, A, A sekiz Long mu A yedi Long mu öyle bir şeye bindik.
Evet.
Mercedes'in eski, e, bunun yenisi tabi de.
Evet.
O susurluk paket arabalara bindik. Bu atası abi hepsinin.
Evet.
Yalnız sürünce anlıyor musun o hissiyatı?
Evet, sürünce daha iyi abi.
Yani arka koltuk, yan koltuk dün biraz gezdik turladık ama kaptan köşküne oturunca kaptan oluyorsun otomatikman, şapkayı takıyorsun. Bunu yerine koyalım. Allah kaza bela vermesin. Zaten sen çıkarmıyorsun arabayı.
Evet.
Bu da bir böyle bir videomuzdu arkadaşlar. Eşlik ettiğiniz için teşekkür ederiz. Yorumlarda fikirlerinizi belirtin. Böyle kıyıda köşede güzel arabalar varsa bize söyleyin, gidelim inceleyelim ya. Ayt. Nereden gideceğiz? Sağdan mı?
Bize her yer Paris. Bundan sonra sol sağ nereye istersen.
İyi, birazcık düz gidelim bakalım.
Hmm.
Ay nasıl bakıyor abi millet arabaya? <laughs> Üçün yeri de bir garip yani.
üç beş gibi.
üç beş gibi. altı dört.
dört.
Şöyle de dört.
Arka koltukta
Nasıl arka koltuk düşüncen?
sürekli yaylanıyorum. Bak şöyleyim. Bak.
Ön gibi değil, önden daha yayla.
Bak yemin ederim şöyleyim bak. Koltuğa baksana ya.
Ulan bütün araba algımızı yıktın ya.
Yıktım değil mi?
Şimdi gidip ben eski binin içine nasıl böyle oturacağım şimdi, anladın mı eve gidince?
Ben de öyle oldu işte. Onun da ruhu farklı da.
Tabii ruhu farklı da yirmi bin lira o ruhun bedeli. Satın almak ister misin çocuk adam? <laughs> Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık. Bir tur daha atacağım bununla.
Evet. <laughs>